Sosyal medyayı takip edenler gün geçmiyor ki e, Instagram'da ya da Twitter'da ya da Facebook'ta e, İzmir'in herhangi bir yerinde grup halinde ya da ne bileyim tekil olarak e, insanlara saldıran, döven, darp eden olaylar izlemesin. Şimdi soruyorum ben, ne oluyor? Ne oluyor? Yani belli bir saatten sonra polis istirahata mı çekiliyor? Onca alınan bekçi ne işe yarıyor? Yani geçtiğimiz e, günlerde valilik bir açıklama yapmış, sonra son mühüre de göndermiş, yakalandılar diye. İyi de şimdi olayların geçtiği yerler, yani ne bileyim ben, İzmir'in dağ bayırı değil ki. Kent ortası, Karşıyaka'da, Alsancak'ta, ne bileyim yani üç kişi dört kişi birini aralarına alacaklar, öldüresiye dövecekler, kaçacaklar, iki gün sonra yakalanacaklar. O da Allah razı olsun o kameralara icat edenlere. Bakıyorum bu tiplere, hepsi genç. Bakın çok ciddi bir sosyal e, tehlikeyle karşı karşıyayız. Yani burada ben parti ayrımı yapmadan yirmi küsür yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin eğitim, gençlik, kültür politikalarının nasıl sakat olduğunun göstergesidir. Ekonomik boz, boz, ekonomi bozulmaları, aile birliğinin e, ciddi riskte oluşu. Yani hani nerede muhafazakar demokratlık? Neyi muhafaza ediyorsunuz efendiler siz? Hani neyi muhafaza ediyorsunuz? Yani İzmir'de yani güpe gündüz değil sayılacak bir saatte yani başı külahlı, eli silahlı eşkıya e, olay yaratacak. Birileri bunu videoya çekecek. Hani onlar da çekmese, hani yayınlanmasa hiç. Yani bakın çok sakin olarak rica ediyorum İzmir'in atanmış sayın valisinden. Çok rica ediyorum İzmir'in atanmış emniyet müdüründen. Ben bu işi yapmaya başladığımda vali bey daha mal müdürü falan da herhalde. Emniyet müdürü daha tek yıldızlıydı herhalde. Bu kenti kusura bakmayın şu anki atanmış ve seçilmişlerden beş kat daha iyi biliyorum. Üstelik otuz kırk yıl geriye götürecek kadar. İzmir Valiliği'nin, Emniyet Müdürlüğü'nün kendine çeki düzen vermesi lazım. Hangi konuda? Sosyal iletişim konusunda. Halkla ilişkileri çok kötü. Basınla ilişkileri çok kötü. Buna bir çare olması lazım.
O yüz elli beş polis imdat da bir acayip oldu. Hani eskiden yüz elli beş aranıyordu, polis çıkıyordu. Şimdi yüz elli beş her şey mi oldu? Ne oldu? yüz on iki mi oldu? Böyle karıştı işler yani. Ama burada ilçe emniyetlerinden başlayarak bir organizasyonun gözden geçirilmesi gerekiyor. Darp olayları niye bu kadar arttı? Adı konmayan hırsızlık olaylarının da e, evlerden de bakın çok enteresan şeyler var. İzmir'de asayişle ilgili bunun nedeni ne biliyor musunuz? Emniyet Müdürlüğü kendine dönmüş, valilik kendine dönmüş, A K P'li olmayan kimseyle görüşmüyorlar. Anladığım bu. Çünkü politize de olmuşlar. Ama biz vatandaş olarak bakın benim ne ehliyetim var ne arabam var. Ne de böyle her yere taksiyle gidecek acayip bütçem, param var yani. Anlatabiliyor muyum? Benim gibi milyonlarca insan var. Yani biz geceleri sokağa çıkmayalım mı? Kimin kimi neden dövdüğü belli değil. Çeteler mi var? Burası Harlem mi oldu? Yani adını koysunlar. Kıbrıs şehitleri akşamları tekin değil. Ee, Karşıyaka tekin değil. Bornova Büyük Park, Küçük Park tekin değil. Bunu benden çok iyi biliyorsunuz istihbaratçı polisler. Çok iyi biliyorsunuz. Peki elinizi ayağınızı tutan ne? Ben vatandaş olarak size elimi uzatıyorum. Çoğunuzun abisi e, yaşındayım. Ve bu kentin bütün emniyet müdürleriyle geçmişte benim bir selamım var. Valileriyle selamım var. Ben yayında bir şey söylediğim zaman çıkışta özel kalemler arardı. Emniyet müdür yardımcısı arardı. Ya Hasancığım ne oldu? Ben de ona durum bildirirdim. Yani böyle bir şey de yok. O, o zaman ne yapacağız? Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Olmaz.